Balık burcu 24-30 Haziran haftalık burç yorumlarınız. Rüyalar gerçeğe dönüşüyor. İçsel güç, aşk ve maddi rahatlama haftası. Sevgili balık burçları, yükseleni balık olanlar ve ay burcu balık olanlar. Bu hafta sizin için içsel şifalanma, ruhsal güçlenme ve ilişkilerde netleşme zamanı. 28 Haziran'daki yeni ay Amavasya 4. evinizde yerleşecek. 4. ev aile, iç huzur, geçmişle bağlantılar, duygusal temelleri simgeliyor. Yeni ay ile birlikte ailevi konular, ev değişiklikleri ve duygusal yenilenmeler öne çıkıyor. Aşkta içsel bir dönüşüm yaşanabilir. Para konusunda ise ev, yerleşim kaynaklı bir fırsat gündeme gelebilir. Aşk ve ilişkilerinizde duygusal bağların daha